Hepinize merhaba Menekşerim. Merhaba arkadaşlar, bugün 1000 abone partisi yapıyorum. Arkadaşlar ama 999 abonem var. O yüzden biraz <laughs> şey oldu, tuhaf oldu ama ben bu partiyi düzenlediğimde 1000 aboneydik.
Ya.
O yüzden öyle arkadaşlar biraz ama bir abone gelir bence. Evet Menekşerim. Bu şekilde gelen herkese çok teşekkür ederim ve beni bu zamana kadar destekleyen herkese de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar gelmeyenlere ben bir şey demiyorum. Çünkü arkadaşlar müsait olmayabilirsiniz. Bir şey olmayabilir. Evet arkadaşlar otur bakalım.
Oturdum. Petimin ismini al.
Küstüm demiş Ada. Kustum demedi çünkü kusmadığını biliyorum. Ada niye küstün? Sana bir hediye var arkadaşlar. Sizlere bana şey yaptığınız için hediye veriyorum. Bana abone olduğunuz için. Çok tatlı. Teşekkürler. Ya minnettar. Ben size minnettarım arkadaşlar. Çok teşekkürler beni bir abone yaptığınız için. Arkadaşlar belki daha sonra tekrardan yaparım bu partiyi. Çünkü pek olmadı yani. Ama neyse. Arkadaşlar. Ya çok tatlı. Aa çok üzüldüm. Arkadaşlar ev hayvanlarını kaybetmiş.
Arkadaşlar merhaba. Bu arada bu videonun devamını şimdi koyacağım. Arkadaşlar birkaç kişi daha geldi. Şimdi onlarla da kutlayacağız. Onlara da pet vereceğim ve arkadaşlar bu arkadaşımız ne olur şikayet edelim. Biz bir adayla bildirdik. Arkadaşlar kötü bir fotoğraf paylaşmış. Bize gülüyor. Bilmiyorum, kaka atıyor. Kötü bir arkadaşlar. Lütfen bunu bildirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi birkaç arkadaşım daha gelecek. Onlarla da bir kutlayalım. Onlara da pet verelim.
Ben de yaptım.
Evet arkadaşlar bildirdik biz adayla onu.
Ben de onu yaptım.
Kötü biri bence arkadaşlar o.
Ben de onu yaptım Öykü abla. Benim yönüme bak.
Görünümüm böyle.
Hayır Öykü abla, yönüme bak.
Arkadaşlar bizi yine paylaşıyor. Bakın. Size fotoğrafını göstereceğim.
Yönüme bak. Ha, ilk önce onunkine bak.
Evet arkadaşlar şu şekilde. Biz bunu çok hiç sevmedik arkadaşlar. Bilerek böyle bir fotoğraflar koymuş.
Sonra haber?
Kötü ve kaba.
Bir de benim yönüme bak Öykü abla.
Evet arkadaşlar, aa iyi fikir. Ada sana onu mu kötüledin? Oh olsun arkadaşlar. Niye kötülüyor ki bizi durduk yere, onu anlamadım. Arkadaşım nerede? Arkadaşım nerede? Diğer arkadaşım nerede? Arkadaşlar gitti mi Queen? Queen gitti mi? Queen gitti mi arkadaşlar? Ha, Queen oyunda. Queen nerede arkadaşlar? Queen'e de hediye vereceğim. Evet, Ada Burcu'yu kaçırmış Queen. Evet arkadaşlar şimdi ona bir hediyem var diyeceğim. Teşekkürler. Arkadaşlar sana bir hediyem var diyeceğim. Sana bir hediyem var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi hediyelerimden ona da verelim. Evet arkadaşlar bunu koyalım bir de hediye olarak hediye. Evet arkadaşlar şunu koyalım. Hatta arkadaşlar bir dakika durun. Hediye yerine ben başka bir şey de koymak istiyorum. Başka bir şey de derken onun yerine başka bir şey. Evet arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar böyle. Sizlere hediye ettiğim için ben çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar KZ Şahin arkadaşımız da bana yorum yazmıştı, ben de gelmek istiyorum diye. Birkaç kişi de gelsin. Onlarla da birlikte kutlayalım madem. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekilde. Davet ediyorum herkesi.
Evet arkadaşlar, bu o kim dedi arkadaşlar? Ne oluyor diyor arkadaşlar. Ne demiş?
Büyük boyun ne sakin diyor.
Sen kötü. Arkadaşlar bu arkadaşımız kötü. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu arada hediyeleri ona verdim az önce, gözlerden gördünüz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aysu arkadaşımızı davet ediyorum. Öykü PK XD falan arkadaşımızı davet ediyorum. KZ Shiny KZ arkadaşımızı davet ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar sizleri davet ediyorum. Hepinize hediye vereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, ben onu davet ediyorum. Bu şekilde biraz sorunlu, yani kötü birisi geldi partimize. O yüzden biraz kötü oldu arkadaşlar.
Öykü abla o kişinin numarasını göster.
Evet arkadaşlar, ben az önce gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu not alın. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız bakın şu. Herkese kötü şeyler atıyor. Gördüğünüz gibi. Partide sorun çıkardı. Lütfen uzaklaş diyeceğim arkadaşlar. Gitti mi? Ha, şükürler olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, KZ Shine arkadaşımız beni sürekli oyuna davet ediyor. <gasps> Öykü PK XD arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Öykü PK XD'ye şimdi gideceğim. Bir dakika durun. Gidebilecek miyim bakalım.
Ay çevirmek güzel.
Evet arkadaşlar, Öykü PK XD. Bu arada ben onun takipçisiyim. Evet arkadaşlar, ben davet ediyorum KZ Shine arkadaşımızı. O beni davet ediyor. Evet bu şekilde arkadaşlar. Bu arada kafede olduğumuz için biraz gürültü var. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, KZ Shine arkadaşımızı davet ediyorum ama gelmiyor. O beni davet ediyor arkadaşlar daha doğrusu.
Bir şey söyleyeceğim. Ya ben bir şey yapmış ama şakası yapmış galiba.
Kim? O kim? Rabia arkadaşlar. Rabia arkadaşımız öyle bir fotoğraf atmış ama anlamadım. Evet arkadaşlar, KZ Shine arkadaşımıza ben sonra gidip hediyesini vereceğim. Şu an gelemiyor galiba. Evet arkadaşlar. Öykü PK XD falan arkadaşımızı davet edelim. Evet arkadaşlar.
İzin verdi arkadaşlar.
Arkadaşlar KZ Shine arkadaşımızı davet ediyorum. Ondan sonra Öykü PK XD falan arkadaşımızı davet ediyorum. Heh, geldi arkadaşlar. Öykü PK XD falan arkadaşımıza da hediyesini verelim. Arkadaşlar Öykü PK XD falan geldi mi? Arkadaşlar deli gibi davet ediliyorum. Ha. Oyunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhaba diyeceğim. Evet arkadaşlar. Sana bir hediyem var diyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hediyelerimden ona daha verelim. Pek güzel hediyeler kalmadı. O yüzden üzgünüm bu arada. Öykü PK XD falan arkadaşımıza sesleniyorum buradan. Ona da hediyelerimden şunları verebilirim. Yaygın diyeceğim arkadaşlar. Yaygın. Bir dakika arkadaşlar. Queen. Arkadaşlar KZ Shine arkadaşımıza ben birazdan gidip hediyesini vereceğim. Ama onu videoya eklemeyeceğim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Evet Melek şehrim. Daha bir kişi gelmeyecek galiba. Arkadaşlar KZ Shine Rosie Öykü'yü de davet ediyorum. KZ Shine'i 1 milyon 8 davet ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekilde. Neyse Melek şehrim. Kanalıma tekrardan ne diyoruz? Abone olup dur bir dakika. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan çok teşekkür ederim hepinize. Hoşçakalın.